İyi ki uyanmamışlar. Hemen kahvaltı hazırlamam lazım. Yoksa beni gebertirler. Sanırım haşlanmış yumurta yiyebilirler. <laughs> Umarım bana kızmazlar. Umarım sevmedikleri bir şey yapmam. Bu üvey anne, bu annem için, bu kız kardeşim için, bu da diğer kız kardeşim için. Of. <laughs> Acaba ben evlatlık mıyım? <laughs> Üf ezik. Ağlamayı kes. Yoksa seni anneme söyleyeceğim ya. Uykumu bölüyorsun. Tamam, özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Tamam, kes. Biraz daha sesini duyarsan seni anneme şikayet edeceğim. <laughs> Ağlamamalıyım, ağlamamalıyım. Anneciğim. Az daha onu uyandırıyordum. Daha yemeği tabaklara servis etmeden az daha onu uyandırıyordum. Çay, çay kalmamış, ne yapacağım? Zaten çayı içmiyorlar. Şekil olarak masaya koyuyorlar sadece. Anneciğim, anneciğim kahvaltı hazır. Ne oluyor be? Ezik şey. Niye uyandırıyorsun beni sabah sabah? He? Niye beni sabah sabah uyandırıyorsun? Anneciğim çok özür dilerim. Sadece kahvaltının hazır olduğunu söylemek istemiştim. <laughs> Ağlamayı kes ezik bücür. Ağlamayı kes. Git ve kahvaltı yapmaya devam et. Bebeklerimi ben uyandırırım. <laughs> Tamam anneciğim. Bana anne deme. Bebeğim. Bebeğim, kızım. Ebru, Meltem. Bebeklerim hadi ama. <laughs> Bebeklerim benim. Oy, hadi uyanın bakalım annelerinin kuzuları. Üf, ne oluyor be? Niye uyandırıyorsun beni sabah sabah? Kızım kahvaltı hazır ama hadi bak. Eziğimiz bize kahvaltı yapmış. <laughs> O Eziğin yapacağı tek şey kahvaltı olacak zaten.
Üf. Meltem uyan artık. Öf. Ben sizi sabah sabah dinlemek zorunda mıyım be? Özür dilerim bebeğim, sadece yemek olmuştu. Üf, çekil be. Üf, sen de zırlama gözümün önünde. <gasps> Sen ne cüretle bizim masamıza oturursun? Ö- özür dilerim. Ben hemen kalkayım. Ağlama. Tamam efendim. Bu ne ya? Yumurta mı yaptın? Yih. Yumurtayı sevmediğimizi anlayamıyor musun? Özür dilerim ama yapabileceğim başka bir kahvaltılık yoktu. Mecbur bunu yiyeceğiz. <laughs> Hadi bebeklerim benim. Oo, güzel kızım benim. Bu su. Biz çay içmek istiyoruz. Hem de şekerli su. Saçmalamayın canım, şekerli su olur mu? Sen bize şekerli su mu yaptın? Hani çay nerede? Cezalısın. Bir hafta boyunca benim ödevlerimi yapacaksın. Benim de bütün ev işlerini de sen yapacaksın. İyi de bunları zaten ben yapıyordum. Sus! Bize karşı gelme. Tamam efendim, özür dilerim. Yine ağlama. Tatilimizi de zehir etme. Bugün ne yapacağız anne tatilde? Boş boş oturmayacağız değil mi? Tabii ki de hayır güzel kızlarım benim. Teyzenizi ziyarete gideceğiz. Teyzemi mi? Ay bir dakika ya. Teyzem mi? Anne ya, teyzem sürekli bize kızıyor. Canım benim bu sefer kızmayacakmış, söz verdi. <gasps> Gerçekten mi? En azından onun evinde bolca abur cubur oluyor. Teyzeme mi gideceğiz? Seni de almazdım normalde ama orada hizmetimize yararsın. İşimize falan yararsın. Ne? Hizmetiniz için mi geleceğim? Ne sanıyordun? Sevdiğimiz için alacak değiliz ya. Sus. Sus. Şimdi gideceğiz. Kızlar hadi hazırlanalım. Herkes istediği elbiseyi giysin. Bebeklerim benim. Hmm. Ben bunu giyineceğim. Ben de bunu giyineceğim. Hmm. Canım kızım benim.
Ben de <laughs> bu elbisemi giyineceğim. Şşt, ezik. Bizi rezil etme de düzgün bir şeyler giyin. Ah. Bunu giyineceğim. Tabii ki de hayır. Benimle pişti olmayı ya da benim güzel kıyafetlerimden giymeyi düşünmüyorsun herhalde. Bu ezik kıyafet tam sana göre. Peki hala. Ben bunu giymeye de razıydım. Üf, kaldır şu kıyafetlerimizi yerden. Pekala efendim. Hadi kızlar çıkıyoruz. Tamam anne, hadi gidelim artık teyzemin evine. Teyzeciğim geldiğimiz için mutlu musun? Çekil be ezik. Kızım ne yapıyorsun sen öyle kardeşine? O benim kardeşim falan değil, anlıyor musun? Oturun. Ay abla kaldırdım şunu da ama. Koydum bunu buraya. Tamam, tamam koy, sorun yok. Ay otur bebeğim benim. Taş. Güzel kızım benim. Ben ayakta mı kalacağım anne? Yok canım. Niye ayakta kalasın? Ben ayakta dururum, otur sen. Canım sen niye ayakta kalıyorsun? Gel otur. Çocuk ayakta kalsın, ne olacak? Ben kalkayım. Üf, sus be. Kızlar sinirlenmeye başladım ama. Canım hoş geldin. <laughs> Hoş buldum teyzeciğim. Nasılsın? İyiyim tatlım benim. Gel istersen. Gel biz mutfağa gidelim. Kızlara servis edecek bir şeyler yapalım. Yemek ister misin? Yok sağ ol teyze. Annemler yemedi ya daha. Kızım ne olacak, annenlere yapacağım birazdan yemek. Hem onlara ne sen? Sana ne onlardan? Onlar yiyecek birazdan elbet. Evet birazdan onlar da yiyecekler bir şeyler. Mangalda yapmaya ne dersin? Mangal yapmayı biliyor musun? Kızım sen hiç tanıyamamışsın teyzeni ya. Fırında tavuk, mangalda da et. <laughs> Canım teyzem benim. Teyze, PlayStation mı aldın? Kalk be. Ezik. Tamam ablacığım, kalktım. Sus be. Ezik şey. Kızlar. Otur canım benim. Otur sen. PlayStation oynamaya ne dersin? Olur. Bir süre sonra. <gasps> Aa, ben etleri unuttum. Hemen bakayım. Abla. Cemile. Efendim abla, bir tabak getirir misin? Ben niye getiriyorum abla? Alya. Alya.
Efendim anneciğim. Git bana tabak getir. Tamam anneciğim. Kızım sen niye bu çocuğa bu kadar bağırıyorsun? Salak çünkü salak. Salak senin kızları nasıl? O da senin kızın. İyi davransana. Getir canım benim. Kedi yedi. <laughs> Ya kıyamam, nasıl acıkmış. Salak kedi seni. Niye bizim yemeğimizi yiyorsun? Niye kediye bağırıyorsun? Olabilir. Kedi yiyebilir, acıkmıştır. Hem daha tavuğumuz var. Evet teyzeciğim, olur, tavuk yeriz işte. Tamam, tavuk yiyelim o zaman. Besma, besma. Hı, tavuğa da bayılırım. Annemler de tavuk yememe izin vermiyor. Tavuk yiyeceğim için mutluyum. Hmm, mis gibi kokuyor. Üf, kalk be ezik. Tamam. Canlarım benim, yemeğimiz bitsin. Dışarı çıkalım mı? Olur, çıkalım. Dikkat et be. Tavuğu düşüreceksin salak. T- Tamam. Özür dilerim. Üf, düzel. Tatlım, özür dilemene gerek yok. Çünkü benim evimdesin. Tavuğu yiyelim. Neyse. Kızlar siz de düzelin ya. <laughs> Canım benim. Cemile'cim bir gelir misin iki dakika? Cemile. Bu kıza karşı olan tavrın ne senin? O da senin öz kızın. Farkında mısın? O benim öz kızım falan değil. Ben onu kızlarım doğmadan önce çocuk doğuramıyorum diye aldım. O benim öz kızım falan değil. Ve hiçbir zaman da olmayacak. Cemile, o zaman o çocuğu senden alıyorum. Vermiyorum. Tabii bedava hizmetçi buldun, üzerine konarsın hemen. Abla abartıyorsun ama. Cemile seni polise şikayet etmeden önce o kızı benim üzerime yap. O kız artık benim kızım. Üf, sanki senin südüklü kızına kaldık. Tamam be, al senin olsun. Etiyle sütüyle. Cemile, sinirlendiriyorsun beni. Üf, tamam, al senin olsun. Aferin. O kız bir daha sizinle senin evine, o eve girmeyecek. Bakalım yaşlanınca kızların sana nasıl kötü davranacak. Diyorum ben.
Tatlım. Ay, Alya bir gelir misin? Tabağı bırak tatlım. Tabii teyze hoş. Annenden izin aldım. Artık benim kızım olmak ister misin? <gasps> Ne? Senin kızın olmak mı? Evet. Ben seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Seve seve kabul ederim. <laughs> Canım benim. O zaman hadi bakalım. Kardeşlerine veda et çünkü onlar gidiyorlar. Görüşürüz. Sen niye görüşürüz diyorsun be bize? Hadi eve gitmiyor muyuz artık anne ya? Bir şey söyle şu şımarığa. Kızlar artık bizimle yaşamayacak. Ne? Neden? Çünkü artık o teyzenizle yaşayacak. Teyzeniz onu evlat edindi. <laughs> Sığıntı seni, hep sığıntı kalacaksın. Sığıntı mı? İyi de ben sığıntı değilim ki. Teyzem beni evlat edindi. Şşt kızlar. Benim kızımı hiçbiriniz üzemezsiniz. Anlıyor musunuz beni? Üzemezsiniz. Ne ya? Teyzeme bir şey söyle. <laughs> Abla, benim kızlarımla böyle konuşamazsın. Senin kızların da benim kızımla böyle konuşamaz. Çıkın evimden. Derhal çıkın evimden. Teyze benim için kavga etme. Dur kızım. Benim kızımla kimse böyle konuşamaz. Çıkın evimden. Senin evine meraklı değildik biz be. Evet, senin evine mi kaldık biz? Ezik. Ezik sizsiniz. Çıkın evimden. Teyze çok özür dilerim. Benim yüzümden kardeşinle aram bozuldu. Hayır tatlım. Senin hiçbir suçun yok. O zaten onu hiç şey yapmıyordu. Çünkü o çok gıcık birisi. Canım teyzem benim. Yıllar yıllar sonra. Aliya, kızım, bana bir bardak su getirir misin? İlacımı içeceğim. Tabii anne, hemen getireyim. Oy senin anne diyen dillerine kurban olayım. Oy benim kızım. Senin anne diyen dillerine kurban. <laughs> Ne anne? O canım Aliyam benim. Al anneciğim. Ay canım kızım benim. Sağ olasın bebeğim benim. Ne demek anneciğim. Hadi film izleyelim mi? Olur.
Meltem, Ebru, kızım. Ne oldu be? Ne oldu? Oyundan kalktım senin. Farkında mısın? Özür dilerim kızım. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. İlacımı içeceğim. Bir bardak su getirebilir misiniz? <coughs> Ayaklarım tutmuyor. Üf, bana ne be senin ilacından da suyundan da. Üf, bize hiçbir faydan yok ya. Yaşlı moruk. Üf, bana hiçbir faydan dokunmayacak be. Yürü git başımdan. Ebru anneciğim öyle denir mi anne? Denir. Meltem anneciğim bari sen getir. Getirmiyorum be, getirmiyorum. Zorunda mıyım? Allah Allah. Ben burada makyaj yapıyordum. Makyajımı da böldün ya. Öf. Ben ne güzel müzik, müzik dinliyordum. Uyuyordum, uzanıyordum ya. Sinirimi bozdun. Umurumda da değilsin yaşlı buruşuk moruk. Anneciğim. Kızım. Alya. Ben suyunu getiririm. Kızım Alya nereden çıktın? Sizi ziyarete gelmiştim. Anahtar da vardı cebimde. Sağ ol güzel kızım benim. Kardeşlerin bana ilacımı getirmedi. <laughs> Hastalandım, öleceğim. <laughs> Beni sevmiyorlar. Anne üzülme. Ben varım. Benimle kal ne olur. Seni hiç ayırmayacağım kızlarımdan. Üzgünüm anne. Ben annemle mutluyum. Senin annen kim ya? Senin annen benim ben. Ben ben. <laughs> Senin annen benim ben. <laughs> Üzgünüm ama sen onu kızlarından ayırmadan önce düşünecektin hanımefendi. O artık benim kızım. Anne sen de mi geldin? Evet kızım, seni bırakacak değildim. Sen de kızlarını şımarttın. Ben sana şımartmamanı söylemiştim bak. O kızlarından ayırdığın kız benim kızım oldu. Güzel oldu, tatlı oldu, iyi kalpli oldu. Senin kızların hiçbir işe yaramıyor. Asıl hiçbir işe yaramayan senin o ş- şımarık kızın. Evet. Kızlar, başlamayın yine. Kızlar! Teyzenize karşı saygılı olun. Anne, sana ne oluyor? Bir cesaretlenmeler falan. Teyzenize karşı saygılı olun. Asıl sen bize karşı saygılı ol. Siz kimsiniz de ben size karşı saygılı olacağım? Sizi ben doğurdum ben.
Anne, sen bizi bağırıyorsun. <laughs> İstediğiniz kadar ağlayın. Artık burama kadar geldi. Beni sinirlendirdiniz. Bir Alya'ya bakın. Bir Alya'nın güzelliğine bakın. Bir Alya'nın iyi kalpliliğine bakın. Bir de size bakın. Sizi evlatlıktan red. Anne yapma. Sizi evlatlıktan red. Anne yapma. Alya. Bunlar sana o kadar kötü davrandılar. Biliyorum. Biliyorum ama bunlar benim kardeşlerim sonuçta. <gasps> Alya, özür dileriz sana yaptıklarımız için. <laughs> Yıllar sonra da olsa, geç de olsa en azından hatanızı fark ettiniz. Bu iyi bir şey. O zaman biz kocaman mutlu ailemizle hayatımıza devam edelim. Ve teyzeciğim, senden de çok özür dileriz. Evet teyze, senden de çok özür dilerim. Seni de çok seviyoruz. Çok iyi kalpli bir teyzesin. Canım teyzem benim. Videomuzu izlediğiniz, arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.